sekiz Haziran iki bin yirmi iki Kahramanmaraş Dulkadiroğlu Şerefoğlu Mahallesi'ndeyiz.
Dulkadiroğlu Şerefoğlu Mahallesi.
Yanımızda Cevher Ceyhan, Demir, Demircioğlu Tarım'dan Emine Bardakçı ve İsa
Emine Bardakçı.
İsa.
Bey, ziraat mühendisleri. Şimdi burada da e, buğdayınızda kullandığınız gibi arpa tarlanızda rekor gübre, yaprak gübresini bu sene kullandık.
Evet. Hı hı. Evet.
Arpada ne gibi sonuçlar gördük? Neler gözlemledik?
Arpada da ne gibi sonuçlar gördük? Ee, arpanın dolgunluğu güzel.
Hı hı.
Yani her yıl ben ilk defa ekiyorum da her yıl üç yüz kilo, dört yüz kilo alıyorlarmış.
Hı hı.
Yani öngörüm şu şekilde baktığım zaman altı yüz altı yüz ellileri görecek gibi duruyor yani.
Şimdi burada gübrelemelerinizi nasıl yaptınız? Taban gübresi, üst gübresi, onlardan da bahsedin.
Gübrelemeleri arpa genelde yatıyordu.
Hı hı.
Ee, şöyle görüldüğü üzere hiç yatma olmadı yani.
Hı hı.
Biz onun için gübrelemeyi az attık.
Tamam. Şimdi bu, şimdi şöyle, burada aslında şöyle bir durum var.
Ee, keşke çok atsaydık diyorduk yani.
Ee, burada rekor gübrenin kullanılma amaçlarından birisi de azotlu gübreyi bir miktar daha aşağı indirip çiftçiye kar ettirebilmek.
Hı hı.
Şimdi burada e, yarım doz bir üst gübreleme yapmışsınız.
Evet, evet.
Doğru mu? Ona rağmen şu anda e, verim anlamında söyleminiz diğer bölgelere göre daha fazla oldu.
Hı hı, evet.
Bu da e, yani uygulama, yapmış olduğunuz uygulama rekor gübre, yaprak gübresi bir kere uyguladınız.
Öyle gözüküyor yani şu an. Hı hı, bir kere uygulandı, evet.
Doğru mu? E, burası kaç dekar toplamda şu an?
yüz dekar.
yüz dekar.
Hı hı, evet.
Tamamı arpa. Cinsi nedir?
Campakne diye bir arpa. Evet.
Campakne diye bir e, tür, çeşit.
Evet.
E, Emine Hanım, siz gözleminiz?
Ee, şu şekilde e, biz bu arpa e, ektiriyoruz. E, abimize e, rekor gübreyi kullandırdık.
Hı hı.
E, gerçekten gözle görülür bir derecede e, arpanın veriminde, dolgunluğunda e, fark olacağı belli.
Hı hı.
Başka ektirdiğim arpalar var veya buğdalar var, kullanılmayan yerler. Orada bu kadar güzel değil. İşte yatmış, yatmış veya işte bazı e, yani bu şekilde dolgunluk, bu şekilde e, büyüme yok diğer yerlerde.
Hı hı. Şimdi şey olarak bir herhangi hastalık konusunda bir şeyiniz oldu mu burada?
Burada
Mücadeleniz oldu mu?
Yo, hastalık konusunda hiçbir mücadelemiz olmadı.
Bir uygulama yapmadınız bu sene.
hayır, pas falan kullanmadık.
Evet, yapmadık.
Hı hı.
Çünkü e, yani pasın yerine de rekor gübrenin geçtiğini gördük. Biz e, bunu önceki yıllarda denetmiştik. Yani parça parça yirmi dönümdür, on dönümdür.
Hı hı.
E, denediğimizde pas düşmüyor. Yani bunu üst gübre olarak kullandığımızda rekor gelişim gübresini pas hastalığına yakalanmadığını, dolayısıyla sadece verimde değil pas hastalığına da iyi geldiğini gördük.
Hı hı. Tabii uyaralım, bir pas ilacı değildir.
Evet.
Bitkinin bitkinin canlılığı, direnci yerinde ve sağlıklı, stresi olmadığında da birçok e, hastalık etmenine karşı kendini koruyabiliyor. Sizin var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, yok abi.
Siz de saha geziyorsunuz, bahçelere, tarlalara.
Tabii abi ya bizim gübre şey rekoru verdik, adam geri geldi rekor değil, başka bir şey demez direkt.
Hı hı. Rekoru alan bir daha rekor diyor değil mi?
Aynen.
Tabii.
<laughs> Rekoru kullanan rekordan vazgeçmiyor.
Ee, Cevher Bey, yüz dönüm burada. Az önce de seksen dekar buğday çektik.
Aha, evet.
Tamam da e, ürünümüzü kullandınız.
Evet.
Tavsiye eder misiniz? Şimdi üreticiler sizi izleyecek ekrandan.
Yani şimdi tavsiye eder misiniz derken e, geçen yıl Mısır'da kullanmıştık biz. Ona esinlenerek zaten bu yıl burada denedik.
Hı hı.
Şimdi buraları ikinci ürün mısır düşünüyoruz.
Evet.
Allah kısmet ederse tekrar.
Hı hı.
Evet.
Orada komple kullanmayı düşünüyoruz yani.
İnşallah e, biz size teşekkür ederiz.
Allah kısmet ederse.
Bol bereketli hasatlarınız olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
E, ürünümüz, rekor gübre ürünümüz tüm tek yıllık bitkilerde pancardır, e, pamuktur, mısırdır, meyve ağaçlarının tamamında kullanılan bir üründür.
Evet.
Sadece buğday ve arpaya özel değildir. E, hepsinde kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Buradan Kahramanmaraş'tan herkese selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet. Selamlar, saygılar. Tüm Türkiye'ye selamlar.
Tamam.